Herkese merhaba, ben Nesibe. Bugün sizlere hayat kurtaran zaman yönetim tekniklerinden olan Pomodoro'dan bahsedeceğim. Pomodoro nedir? Ayrıntılı bir şekilde bahsetmeye çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Etrafımızda çok fazla uyaran var. Dikkatimiz çok hızlı bir şekilde dağılabiliyor. En kısa örneğinden mesela sosyal medyaya girdiğimizde saatlerimiz geçiyor ve bunun farkına dahi olmuyoruz. Odaklanmamızı, zamanımızı kontrol etmemiz gerekiyor. Peki bunu nasıl sağlayacağız? İşte o zaman devreye Pomodoro giriyor. Pomodoro aslında zaman ve odak yönetimi. Peki Pomodoro hakkında bildiğim her şeyi bu kitaba borçluyum. Kitap Buzdağı Yayın Evi'nden çıkmış. Yazarı Francesco Cirillo, İtalyan bir yazar. Kitabın ismi zaten Pomodoro Tekniği. Sayfa sayısı da yüz yetmiş üç. E, çevirmenine de bakalım. Çevirmeni de Özlem Tezer. Peki Pomodoro nedir? Pomodoro yirmi beş dakikalık bir zaman dilimini kapsayan mutfak sayacı. Pomodoro aslında İtalyanca asıllı bir kelime. İtalyanca'da domates demek. Tekniği bulan kişi mutfak sayacını kullandığı için tekniğe de Pomodoro Tekniği adını vermek istemiş. Bir Pomodoro yirmi beş dakika sürüyor. Aslında bunun için çok fazla araştırmalar yapıyorlar. E, kitapta da bahsediyor ayrıntılı bir şekilde. Hani Pomodoro'nun zaman dilimini ölçmek için çok fazla deney yapılıyor. Yani bir insanın dikkati acaba kırk dakikada mı daha iyi olur? Yoksa bir Pomodoro otuz dakika mı olmalı vesaire. En uygun olarak optimum yirmi beş dakikayı seçiyorlar ve yirmi beş dakikadan sonra yani bir Pomodoro etmiş oluyor. Bir Pomodoro'dan sonra üç ile beş dakika arasında mola verme şansınız oluyor. Bu molada işle ya da yaptığınız ödevle ilgili hiçbir şekilde konuşmuyorsunuz ya da bakmıyorsunuz, mailinizi kontrol etmiyorsunuz işle alakalı. Ne yapabilirsiniz peki? Bu beş dakikalık molada lavabo ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Bu beş dakikalık molada kahvenizi veya çayınızı doldurabilirsiniz. Arkadaşınızla konuşabilirsiniz. Tabii iş hakkında olmayacak ya da ödev hakkında olmayacak şekilde ya da her neyi yapıyorsanız. Yani önemli olan bu molada kendinizi dinlendirebilmeniz. Bu neden önemli? Çünkü bir, bir sonraki Pomodoro'ya daha iyi entegre olabilirsiniz. Bu kitabı çok sevdim çünkü puntoları gerçekten çok güzel ve kitabın son sayfalarında normal boş bir şekilde e, Pomodoro hakkındaki bugün yapılacaklar ve faaliyetler vesaire listelerin boş halini vermiş. Şöyle göstermek istiyorum. Bugün yapılacaklar, planlanmamış acil, faaliyet envanteri, bir de ne vardı? Kayıtlar. Hı. Şimdi bunlardan bahsedecek olursam. Bugün yapılacaklar adı üzerinde. Bugün yapacağımız şeyler. Peki şuradaki köşedekiler ne alıyor? Biz her bir Pomodoro'yu yaptıktan sonra bir çarpı işareti koyuyoruz. Bu çarpı işareti aslında bizim yapmış olduğumuz yirmi beş dakikalık bir süreç. Peki bu yirmi beş dakika nasıl olacak? Pomodoro'nun kurallarından bir tanesi de bu yirmi beş dakikayı asla bölemezsiniz.
Yani bir ödev yap- yaptığınızı düşünelim. Ee, bakıyorsunuz zamanlayıcınızdan yirmi beş dakikanızda on dakikasındasınız. Ama arkadaşınız aradı. Ya da çok acil bir telefon aldınız. Açtınız. Sonra devam etme vesaire olmuyor. Çünkü Pomodoro asla bölünemez. Şöyle bir senaryo da olabilir. Bir, dediğim gibi yine ödev yapıyorsunuz. Ama planladığınızdan daha erken bitti ödeviniz. on sekizinci dakikada bitti diyelim. Hemen başka bir ödeve geçemiyorsunuz. altı dakikanız, hani Pomodoro'nuz hala bitmediği için başka bir ödeve geçemiyorsunuz. Peki bu altı dakikada ne yapıyorsunuz? Yapmış olduğunuz ödevinizi veya bir iş insanıysanız yapmış olduğunuz raporu tekrar gözden geçiriyorsunuz. Ta ki bu bir Pomodoro, yani yirmi beş dakika bitene kadar. Pomodoro'nuz bölünürse dış uyaranlar tarafından, yani mesela bir arkadaşınızın size seslenmesi, iş arkadaşınızın başka bir konu hakkında soru sorması gibi ya da dediğim gibi biraz önce de bahsettiğim gibi telefon aldıysanız o çarpı işaretinin yanına kesme işareti koyuyorsunuz. Yani dört adet Pomodoro'dan sonra yaklaşık bu da iki saate tekabül ediyor. Uzun mola hakkına sahip oluyorsunuz. Bu da otuz otuz beş dakika arasında. Ve yapacağınız iş beş ya da yediden fazla Pomodoro sürüyorsa demektir ki bu yapacağınız iş karmaşık bir iş, bunu bölmeniz gerekir. Bir kısmını ertesi güne de erteleyebilirsiniz. Ya da bir kısmını sabahki programınızda yapıp, e, bir şekilde halledip diğer kısmını akşamkine aktarabilirsiniz. Pomodoro'da sayaç seçimi. Pomodoro aslında mutfak sayacı kullanarak yapılmış, geliştirilmiş bir teknik. Ve ben de dijital şeyleri sevmediğim için özellikle böyle görünür bir şey istiyorum ve kitapta da gerçekten bunun görünmesi gerektiğini söylüyor. Yani görünmekten kastım kaç dakika kaldığı ve bir ses halinde, yani molanızın bitirdiğini, işinize konsantre olduğunuz belki yirmi beş dakikayı geçti. Bunu öğrenmeniz için de bir ses şeklinde olması lazım ki bir zil gibi. E, o zaman ona göre durabilirsiniz, molanızı devam edebilirsiniz vesaire ve her şekilde, yani her başlangıcınızda ayarlamanız gerekir. Şimdi bununla ilgili e, ben şöyle bir şey aslında mutfak sayıcı benim baykuşlu. Bu çok önceden aldığım bir şeydi hatta. O zamanlar AliExpress'te verginin çıktığını daha bilmiyordum. Hani vergi ücreti önceden yoktu biliyorsunuz, e, dışarıdan alınan ürünler hakkında. Ucuz olsun diye AliExpress'ten alıp hatta daha pahalıya gelmişti vergi ücretiyle beraber ve sanırım kargoda olduğu ya da bilmiyorum satıcıdan kaynaklanıp çalışmıyor. Bu da böyle gereksiz bir bilgi, belki çok ayrıntılı oldu. Demek istediğim yer şu şekilde ayarlanabilir olması gerekli. Saatleri görmeniz gerekir kaç dakika kaldığını ve bittiğinde de bir zil sesiyle sizi uyarması gerekiyor. Ya da aplikasyon var, isterseniz dijital ortamda da kullanabilirsiniz ama ben dijital ortamda kullanmayı pek sevmiyorum. Ve bence bu Pomodoro tekniğinde kalem ve kağıt kullanmak ve görünür bir şey kullanmak daha sağlıklı geliyor benim için.
Kayıt tablosunda da gün içerisinde yapmış olduğunuz işlerin kaç Pomodoro sürdüğünü yazıyorsunuz. Aslında elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım ama tabii ki daha fazla bilgi için kitap okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ben çok beğendim ve faydalı olduğunu düşünüyorum. Ve son olarak sevdiğiniz işlerde Pomodoro tekniğini kullanmayın. Yani şu şekilde, eğer kitap okumayı seviyorsanız kitap okumayı Pomodoro tekniğini kullanarak yapmayın. O sizin ayrı zamanınız olsun. Ya da mesela verdiğiniz uzun molada kitap okuyabilirsiniz. Hani bunun için ayrı işte yirmi beş dakika bu kitap okuyacağım vesaire yazmanıza gerek yok. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.